Şimdi de sıfırdan bir dergi oluşturma sayfasına bakalım. Sağ üstteki Create düğmesine tıklayıp açılan sayfada dergimizin boyutlarını seçiyoruz. A dört, zarf veya tabloid gibi çeşitli seçenekler var. İstersek genişlik ve yüksekliği kendimiz de belirleyebiliyoruz. A dördü seçip Create düğmesine basalım. Açılan sayfada sıfırdan bir dergi kapağı veya dergi içeriği oluşturabiliyoruz. Öncelikle Templates kısmında kullanabileceğimiz hazır şablonlar var. Onlardan bir tane seçip içini düzenleyebiliriz. Bu şekilde içindeki içerikleri çift tıklayarak düzenleyebiliyoruz. İkinci sekmede link kısmı var. Buradan dergi içeriğine bağlantı ekleyebiliyoruz veya önceki sonraki sayfaya git bağlantısı gibi bağlantılar ekleyebiliyoruz. Text kısmında sayfamızın içine metin ekleyebiliyoruz. Bu bir başlık olabilir, alt başlık veya standart metin olabilir. Başlık seçelim. Eklediğimiz metin biçimlendirme ayarları sol tarafta açılan panelden yapılabiliyor. Foto sekmesinde kullanabileceğimiz fotoğraf arşivi var. Buradaki kütüphaneden istediğimizi kullanabiliyoruz. Şöyle seçip taşıyabiliyoruz. Add New Page düğmesiyle yeni bir sayfa ekleyip bu sayfaya içerikleri istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz. Upload sekmesinde kendi yüklediğimiz fotoğraflar var. Daha önce yüklediğimiz fotoğraflar da burada görünüyor. Video kısmı ücretsiz e, sürümde kapalı. Interact sekmesinde ise çeşitli sosyal medya bağlantıları ekleyebiliyoruz. Shapes sekmesinde şekil ekleyebiliyoruz. Burada gördüğümüz birçok şekil var. E, şekilleri ekleyip şekillerin içine fotoğraf da yükleyebiliyorsunuz. Şekli ekledikten sonra sol üst kısımda Use as Mask seçeneğini seçtiğinizde bu şeklin içine bir fotoğraf sürükleyip bırakarak o fotoğrafın şeklinin e, maskelenme şeklinde görüntülenmesini sağlayabiliyoruz.
Template sekmesinde çeşitli kategoriler var. Buradan da örnek şablonları bakıp e, inceleyerek istediğimiz şablonu kullanabiliyoruz. Bu şekilde içerikleri hazırladıktan sonra sağ üstteki Preview düğmesiyle ön izleme yapabilir veya Share Now düğmesiyle paylaşabiliriz. Burada yine dergi ismini, açıklamasını yazıp Publish dediğimizde e, oluşturduğumuz içerik otomatik olarak yayınlanacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.